Mehdi. Biz birbirimizi seçmedik. Önce kader, sonra Tanrı'nın eli değmiş gibi biz birbirimize bağlandık. Kaçmak istedik sen de ben de. Ama kaçamadık. Ama kader önümüze engel çıkartmaktan vazgeçmiyor. Biz şu anda hayatımızın sınavını veriyoruz Mehdi. Aşıp aşamayacağımızdan da gerçekten emin değilim.
Ne sınavı Zeynep ha? Anlamıyorum seni.
Beral hamile. Baba oluyorsun.